Kozlu, Kilimli, Ereğli, Alaplı'dan TOKİ Sosyal Konut tepkisi. TOKİ Sosyal Konut Projesi hakkında detaylar belli olurken Zonguldak'ta buruk bir sevinç yaşandı. Konut fiyatlarının en yüksek olduğu Kozlu, Kilimli, Ereğli ve Alaplı'nın TOKİ Sosyal Konut yapılacak ilçeler listesinde yer almaması hem garipsendi hem de tepkilere neden oldu. Zonguldak'ta Gökçebey'e üç yüz, Zonguldak Gökçebey Bakacakkadı'ya beş yüz, Beycuma'ya yüz yirmi, Merkez Karaman'a altmış üç, Çaydeğirmeni'ne üç yüz on yedi, Çaycuma Saltukova'ya yüz elli konut yapılacağı duyuruldu. Daire fiyatlarının İstanbul ile yarıştığı ve şimdiye kadar hiç TOKİ konutu yapılmayan Kozlu ilçesinin TOKİ sosyal konut yapılacaklar listesinde bulunmaması ayrıca garipsendi. Kozlu, Ereğli ve Kilimli ilçelerinde yer tespit edilip uygun yerler bulunmasına rağmen TOKİ sosyal konutlar yapılacaklar listesine girmemesi farklı söylemleri beraberinde getirdi. Ereğli'nin milletvekili yok, Kozlu'nun müteahhidi çok. TOKİ sosyal konut kapsamında seksen bir il ve tüm ilçelerde iki bin yirmi üç yirmi sekiz yılları arasında arasında beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin konut amaçlı arsa, elli bin işyeri yapılacağının duyurulmasına rağmen Ereğli ve Kozlu gibi konut fiyatlarının çok yükseldiği ilçelerde projenin olmamasına sosyal medyadan tepkiler oluştu. Tepkiler arasında AK Parti Milletvekili Hamdi Uçar'ın memleketi Beycuma'ya bile konut yapılırken Ereğli ilçesine yapılmamasının nedeninin Ereğli'nin milletvekilinin olmamasına bağlandı. Kozlu ilçesine TOKİ sosyal konutların yapılmaması ise müteahhitlerin fahiş fiyatlarla daire satması, belediyenin de ek kat vererek gelir sağlamasına bağlandı.